Arkadaşlar hepinize merhaba, umarım iyisinizdir. Bugünkü inceleyeceğimiz araç hepinizin çok sevdiği, çok istediği ve yakından takip ettiği, piyasaya yön veren bir araç. Araç C elyesee bir altı dizel doksan ikilik versiyonu. Bu araç normalde şirket spek olarak bilinir ancak <laughs> gördüğünüz gibi bu araç exclusive paket, yani zengin spek. Aracın çelik jantı var, sis farları var. Bunun dışında içeride ekranı var ve geri görüş kamerası var. Çok fazla dışından bir detay anlatmak istemiyorum sizlere. Sonuçta hepinizin bildiği, hakim olduğu bir araç bu. Gerçekten görünüşü benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle bu çelik jantları gerçekten çok güzel aracın. Benim çok hoşuma gidiyor, beğeniyorum. Şu şekilde arkadan da bir gösterelim. Ve çok vakit kaybetmeden hemen içerisine geçelim. İç kısımda arkadaşlar gördüğünüz gibi dijital bir kliması var aracın. Exclusive paket olduğundan dolayı şöyle anahtarımızı takalım. Yine burada bir Citroen amblemi çıkan güzel bir büyük ekranımız var. Buradan birçok şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Navigasyon, radyo, Bluetooth gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Onun dışında buralar gerçekten çok güzel, yani renk olarak çok güzel uymuş araca. Griye ve krem midir? Krem kombinasyonu güzel durmuş. Buraların piyano bilek olmasını ben pek beğenmiyorum. Yani aracı ne kadar güzel gösterse de e, çok çabuk çiziliyor. Çok çabuk toz topluyor. E, hemen ekranımızı kapatalım. Kapattık. E, burada beş ileri bir e, şanzımanımız var. Şu şekilde. dört cam otomatikleri aracın e, bu kısma konumlandırılmış. E, bu kısımdan dört cam otomatiği kontrol edebiliyorsunuz. Onun dışında ufak bir yol bilgisayarımız var burada. E, değerleri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer bu yakıt değerlerini ve kilometre değerlerini ekranın üzerinden de görebiliyorsunuz. Kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Yani bu şekilde bir araç. E, az yakan, çok kaçan bir araç. bir altı dizel, bir altı H D I motor. E, çok fazla vakit kaybetmeden size aracın diğer sürüş özelliklerini e, anlatacağım. Önce şöyle bir marşımızı yapalım. Kemerimizi takalım. Aynalarımızı zaten biz ayarladık. Motorumuz sıcak. Evet, şu şekilde ekranımız açık kalsın. Hemen yolumuza koyulalım. Araç arkadaşımın arabası. Kendisine teşekkür ederiz aracını bize emanet ettiği ve incelemesine izin verdiği için.
Şu şekilde çıkışımızı yapalım. Araç ile ilgili ilk izlenimim arkadaşlar şu şekilde. E, aracın debriyaj baskı balatasının bittiğini hissediyorum. Gerçekten çok sert. Yani kara düzen bir aracın ş-, e, debriyajıymış gibi hissettiriyor. İnanılmaz sert. E, bu aracı özel olabilir. E, çünkü araç sahibinin de dile getirdiği şekilde, e, debriyaj baskı balatasının, e, ömrünün bittiği ve değişmesi gerektiğini söylemişti. E, bu aracı özel bir şey. E, diğer araçlarda bu şekilde olacak diye bir şey yok. E, tamamen baskı balatanın bittiği için aracın debriyajında, e, epey bir sertlik var. Yani ufak bir sertlik değil. E, Bunu size söyleyebilirim. Şu an bulunduğumuz güzergah Bursa, e, Nilüfer Semaları, Sur Yapı, Carrefour'su civarlarındayız. Buradan yine bizim o meşhur Bursa İzmir otobanımıza bağlanıp aracımızın hem bir tık yüksek süratlerdeki mukavemetini hem de, e, yalıtıma ve ayrıca diğer, e, detaylarından sizlere bahsedeceğim. Bursa'da yine bugün yağışlı bir hava var. Son videolarımız nedense genelde yağışlı havalara denk geliyor, tesadüf. E, yollar epey kaygan ve bu aracın lastikleri bitik arkadaşlar. Yani, e, ikinci ve üçüncü viteste bile patinaja kalkabiliyor. Bu yüzden temkinli ilerleyeceğiz. E, aracı çok fazla zorlamadan, çok fazla riske atmadan, e, sizlere, e, otobanda güzel bir pov sürüş eşliğinde aracı anlatacağım. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani araçta gaza yüklendiğiniz zaman lastiklerin de tabii kötü olmasından da sebeple ve aracın hafif ve güçlü bir araç olmasından dolayı, e, araç kafa kaldırıyor ve birden kendinin önünü kaydırmaya başlıyor. Yani ön taraf, e, başka şeride doğru kaymaya başlıyor. Öndeki ne yapmaya çalışıyor ben anlayamadım hala. Yani iş çıkış saati değil, iş giriş saati değil ama yine Bursa trafik, yani yağmurlu olmasına rağmen bir de hava.
Şu an üçüncü vitesteyim. Yani tek kişiyim araçta. Herhangi bir yük yok. Ve eğimli yolda gayet yani kafa kaldırıyor üçüncü viteste araç. Çok seri. Ama tabii bu seri olmasının e, sebebi aracın hem hafif olması hem de motor hacminin yüksek ve turbo beslemeli dizel bir motor olması. Yani torklu bir araç, güçlü bir araç. Segmentine göre, bu paralara göre e, performans konusunda yeterli bir araç. Aracın size oturma pozisyonundan bahsedeyim. Aracın konsolu bir tık şoföre doğru yakın ve alçak olduğu için e, aynı zamanda şoför koltuğunuz da yüksekte, aracı bir tık yukarıda kullanıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Yani oturma pozisyonu bir tık yüksek. E, ancak e, araç yani öyle güzel tasarlanmış ki tamamen şoför odaklı. Yani her şeye kolaylıkla erişebiliyorsunuz bu şekilde, yani ekranınıza, klimanıza, cam otomatiklerinize ya da işte ayna ayarlarınıza. E, yani araca hakimiyet kurabiliyorsunuz. İlk kullanacak insan bile bu araçta herhangi bir zorluk yaşamaz yani. Görüş açısı olarak ise e, A sütunlarımız ince. E, burada herhangi bir kelebek cam yok. E tabii kaput konsol kısmı da kısa olduğu için e, aracın görüş açısı gayet güzel ve yeterli. Yine keza e, yan aynalarımızın da e, görüş açılarını ben çok beğendim. E, üste doğru, üst köşeye doğru uzayan bir tasarımı var ve hani sizi herhangi bir şekilde kör noktada bırakmıyor. Yine aynı şekilde orta aynamız da epey büyük ve arka cam da bir tık küçük olduğu için arka camın tamamını ben şu an görebiliyorum. Bilmiyorum kamera açısına denk geliyor mu ama ben şu an kendi gözümle e, buradan çok rahat bir şekilde arka camın tamamını e, görebiliyorum. Arkadaki araçları çok rahat görebiliyorum. Hatta görüş açısı benim araçtan daha da güzel yani. Bu videomda sizlere segmentleriyle epey bir karşılaştırma yapacağız. Detaylı bir karşılaştırma yapacağız. Çünkü ben Linea tanıtım videosunda kendi aracımı tanıtırken e, çok yüzeysel bir şekilde bu araçlar hakkında da bahsetmiştim. Dezavantajlarını, avantajlarını. Yine bu videoda da detaylı şekilde sizlere aracın segmentleriyle karşılaştırmasını yapacağız. Çünkü bu araç C segment bir araç değil, B segment bir araç. Nedir bu B segment araçlar? Fiat Linea, Symbol, C elyesee üç yüz bir, zaten bunlar aynı kasalar. Bunlar birbirini takip eden ve günümüzde çok sık kullanılan, piyasanın peynir ekmeği olan araçlar. Bu yüzden bu paralar aşağı yukarı da fiyatları aynı bu arada. Bu paralara alınabilecek araçların size kıyaslamasını ben bu videomda yapacağım zaten.
Aracın motoru inanılmaz canlı. Gerçekten o bir altı e, turbo dizeli size hissettiriyor sonuna kadar. Yani beşinci viteste bakın bile yani e, araç sollamasına çıkabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Aracı baymadan, herhangi trafiği bir riske atmadan. Bu araçta e, tabii full paket bir araç olduğu için bu. Bu araçta A B S, A S R, E S P gibi güvenlik önlemleri bulunuyor. E, bu aracın E S P'li olmasını e, gerçekten beğeniyorum. Çünkü araç hafif bir araç. E, yüksek mukavemetlerde virajı hafifliğinden dolayı ve aerodinamik yapısından dolayı pek iyi olmayan bir araç. Yani yüksek hızlar için konuşuyorum bunu. E, bu yüzden E S P gibi güvenlik önleminin olması gerçekten virajlarda bu araçla çok işinize yarıyor. Şimdi gelelim bu aracın yalıtımına. Ee, arkadaşlar öncelikle şu anki hızım tam olarak doksan ve bin dokuz yüz devirlerde seyrediyoruz. Ee, ve araçta yol sesi mevcut. Lastiklerimizden ve davlumbaz yapısından kaynaklı yol sesimiz mevcut. Ee, rüzgar sesimiz mevcut. Hatta rüzgar sesimiz epey mevcut. Yani şöyle söyleyeyim. Rüzgar sesi ve yol sesi gerçekten ciddi anlamda bu araçta. Hani şu anki hızım yüz. E, bu hızlarda giderken bile epey var. E, beşinci vitesteyim. Motor sesi buna rağmen bir tık düşük. Yani çok fazla motor sesi almıyorsunuz ki rüzgar ve yol sesinden dolayı motor sesini duyma imkanınız olmuyor bu araçta. E, bilmiyorum, dediğim gibi lastiklerden ve e, davlumbaz yapısından, özellikle fitillerinden kaynaklı olabilir. E, araçta epey bir yol sesi ve rüzgar sesi var. Ancak motor sesi e, sabit hızla gittiğiniz zaman o kadar yok. Sadece gazı yüklendiğiniz zaman bir tık dizel hırıltısı şu an olduğu gibi e, duyabiliyorsunuz. Aynen. Şu an mesela e, turbo dizel hırıltısını e, çok rahat duyabiliyorsunuz. Tabii bununla birlikte araçtaki yanal rüzgarların sesi de çok artıyor. Hatta ben kendi sesimi duyamıyorum. E, bu yüzden bir tık yüksek sesle konuşmak durumunda kalıyorum. Şöyle hemen kendimizi sağa doğru atalım ve buradan otobanımıza e, giriş yapalım. Yani benim kendi aracımla kıyaslayacağım yalıtım konusunda e, yalıtım konusunda Linea e, bundan iki tık daha önde diyeyim arkadaşlar. E, bu konuda e, size bunu ifade edebilirim. Linea yalıtım konusunda Citroen'den iki tık daha üstün bir araç. Benim görüşümce tabii. Çünkü Linea'da mesela çok fazla e, yol sesi ya da motor sesi gelmiyordu. Sadece e, fitillerden kaynaklı e, bir yanal rüzgar sesi geliyordu tabii e, bu süratlerde. Zaten onun da incelemesini YouTube kanalımda bulabilirsiniz.
Aslında bakacak olursak Linea, benim Linea buna göre daha gürültülü. E, triger zincirinden dolayı yani epey, yani bu araca göre, H D I motora göre gır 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 çalışan bir araç. Ancak tabi aradaki o yalıtım maddesini iyi yapınca şirketler, firmalar, fabrikalar, e, otomobil üreticileri e, bu yüzden e, size güzel bir konfor sağlayabiliyor. O yüzden dediğim gibi Linea yalıtım konusunda bundan iki tık daha önde bir araç. Bunun dışında aracın performansından bahsedeyim. Araç e, bu bir altı dizel doksan iki beygirlik ünite gerçekten çok seri. Yani performans konusunda sizi kesinlikle üzmeyecek. Uzun yola, şehir içi, şehir dışı, işte yüklü, bayır aşağı, bayır yukarı herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız bu araçta. Gerçekten çok seri. Yani bir altı hacmini gerçekten iliklerinize kadar hissettiren bir araç. Özellikle o ara hızlanmalarda, e, araç sollayacağınız zaman, e, ve o şehir içinde pıtı pıtı hareketlerde güzel bir araç. Sizi gerçekten yani üzmüyor. Kesinlikle üzmüyor hatta. Benim Linea'ya göre gerçekten çok performanslı. Benim Linea bir üç e, ve bu aracı göre tabii bir tık daha hantal bir araç, ağır bir araç. E, o yüzden dolayı bu aracın Linea'ya göre iki tık, üç tık daha seri olduğunu size söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. E, gerçekten de öyle. Benim Linea'dan çok seri bir araç. E tabii benim Linea bir üç, bu bir altı. Benim Linea biraz daha hantal, bu biraz daha e, hafif ve e, sportif kullanıma uygun bir araç. Şu an bakın yüz yirmi kilometre hızlarda e, viraj dönüyorum. Araç herhangi bir konforsuzluk hissettirmiyor. Hazır viraj konusuna geldiğimiz için e, yol tutuşundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yani bu hızlarda yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmışlı süratlerde araç sizi kötü hissettirmiyor performans konusunda. E, yani kolaylıkla virajın tabi derinliğine bağlı olarak bu araçta e, viraja girip çıkabilirsiniz rahat bir şekilde. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ancak e, daha yüksek süratlerde, yüz seksen iki yüz süratlerde yani bu araç e, aerodinamiğinden ve yani tasarımından dolayı ve de hafifliğinden dolayı rüzgarlardan etkilenip, virajdan etkilenip yan yatabiliyor. Aracın yüksek hızlarda size güven vermediğini söyleyebilirim. Her ne kadar E S P olsa da. Şu an yolumuz düz. yüz yirmi kilometre hızlarda gidiyorum. Size devir aralığını göstermek için, e, hızımı yüze indiriyorum. Evet, şu an hızım tam yüz. Kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama, e, aracın devri şu an iki bin devirde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir devir aralığı. Yani bu süratlerde uzun yolda özellikle, e, gerçekten az yakıt yakarak gidebilirsiniz bu araçla.
Şu an yağmur hızını epey arttırdı. Sileceklerimiz de ötüyor. Şu an bakın yani hava yağışlı. Bursa'da şu an sağanak başladı. Şu an yüz yirmi kilometre hızlarda gayet güzel araçla seyir edebiliyorum ben. Ancak tabii bu, bu hızdan fazlası bu araç için pek de iyi değil. Gördüğünüz gibi beşinci vitesteyim. Sollamalara çıkabiliyorum. Hafif eğimli bir yol. Oo, silecekler yetişmiyor denecek derecede şu an. Evet, cam ısıtmalarımızı açtık. Aracımız buhar yapmaya başladı. Aracın ön camında da arka camında da bu arada rezidans var arkadaşlar. Ee, bilginiz olsun. Gerçekten yani şu zamanda çok işe yarayan bir özellik bu. Sağanak hala devam ediyor Bursa'da. Sizler için de güzel yağmurlu bir e, pov sürüş olur aracı tanıtırken. Size aracın performansından bahsetmiştim. Şimdi süspansiyon sistemine gelelim. E, aracın süspansiyonları e, yumuşak arkadaşlar. Benim Linea'ya göre bir tık yumuşak. E, sizi konforlu hissettiriyor içeride, ancak tabii bunun da bir dezavantajı var. Yani yol tutuşu. Bu araçta dediğim gibi standart süratlerde herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız ancak e, yüksek hızlara çıktığınız zaman yol tutuşu namına pek bir şey kalmıyor. E S P sistemi olsa da e, size güven vermiyor. O yüzden bu araçlarda size yüksek hızları pek fazla önermem. Biraz sizi yolla baş başa bırakmak istiyorum arkadaşlar. Bir aracı görün. E, yağmurlu havanın, sağanaklı havanın keyfini çıkartın.
Araç çok aniden hızlanabilen bir araç. Yani az önceki düzlükte yüz kırk yüz ellilere kadar hızını çıkartabiliyor yani aniden. E, ufak bir gaz tepkimesiyle, ufak bir gaza basmanızla hızını araç çok kolay bir şekilde arttırabiliyor. Yavaş yavaş otobanımızdan çıkıyoruz. Şu araç, şu virajda aracı biraz zorluyorum. Arkadaşlar yani aracın araçla E S P devreye girmiyor ve e, <laughs> aracın yana yattığını hissedebiliyorsunuz yani. E, arka kısmın geldiğini ve kaydığını çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ve o virajı yaklaşık seksen doksan kilometre hızla dönüyordu. Bir de şurada ileride bir viraj var. E, şu an hızım yüz. Hızımı arttırıyorum, yüz on. E, evet arkadaşlar, yani <laughs> virajda kesinlikle güven vermedi. O yüzden sakin bir şekilde hızımı düşürdüm. Araç yani bildiğiniz sizin yan yattığınızı hissettiriyor. Sanki araç altınızdan kayıp gidecekmiş gibi. Tabi bunda lastiklerin de epey bir e, payı var. Şu an otobanımızdan çıktık ve e, şehre bağlandık arkadaşlar. Siz bu paralara mesela neler alırdınız? Yani e, segmentlerini zaten biliyorsunuz. E, Linea, Sembol, c elyesee üç yüz bir. Yani bu paralara siz e, hangi aracı tercih ederdiniz ve neden tercih ederdiniz? E, bunu da yine yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar. Çünkü bu araç Linea'ya nazaran seri bir araç. Ancak yol tutuşu konusunda e, Sembol'e göre e, bir tık yüksek, Linea'ya göre iki tık geride bir araç. Arıza olarak da tabii e, Citroen ve Peugeot grubunun genelde arızalı olduğu bilinir arkadaşlar. E, Yani ben kendi kanaatimce multijet motor kadar sağlam olduğunu düşünmüyorum bu araçların. Yani motor ömrü olarak. Benim tabii kendi şahsi fikrim bu. Gelelim yakıt konusuna. Şimdi arkadaşlar önümde bu aracın yüz kilometredeki e, karma tüketim değerleri burada mevcut. Şey, özür dilerim, şehir içi değerleri mevcut. Bu araç arkadaşlar e, şehir içinde yüz kilometrede beş nokta altı yakan bir araç. Dizel araca göre normal bir değer. E, uzun yolda bunu dört ikilere, dört üçlere, dört dörtlere düşürebiliyorsunuz. Benim araçtan, Linea'dan bir tık daha az yakıyor. Benim Linea altı, altı bir, beş dokuz civarlarında. Bu araç şehir içinde e, beş nokta altı civarında geziyor. E, benim Linea'dan bir tık daha az yakıyor. Sembol'den de bir tık yüksek yakıyor. Sembol bu araca göre daha az yakan bir araç. E, bir beş D C I Sembol. E, yani bu araç gerçekten yakıt olarak da avantajlı bir araç benim Linea'ya göre. Büyük ihtimalle uzun yolda da dört iki, dört üç, dört dört civarında bu aracı çok rahat düşürebilirsiniz gibi geliyor bana. Uzun yolda kullanmak lazım. Gelelim siz bu sınıfta hangi arabayı alırdınız? Yani e, bu paralara üç yüz yirmi üç yüz seksen bin lira bandında e, Sembol mü, C elyesee mi yoksa Linea mı alırdınız? E, neden alırdınız? Bunu lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben kanaatimce eğer e, hani çocuklu bir aileyseniz, geniş bir aileyseniz e, güvenlik önlemi olarak en azından, çünkü e, şasesi de önemli bir aracın. E, Linea'ların şaselerinin daha sağlam olduğunu zaten biliniyor. Bütün ustalar da, kaporta ustaları da e, zaten e, bu şekilde dile getiriyor. Linea'nın daha sağlam bir araç olduğu biliniyor. Bu yüzden ben Linea'yı tercih ederdim. E, bu paralara eğer çocuklu bir aileysek, güvenliğe önem veriyorsak, tabii herkes önem verir ama e, onun dışında hani az yaksın istiyorsanız, ekonomik olsun diyorsanız e, yine bu aracı listenizin başına alabilirsiniz. Linea, Sembol, e, C elyesee bu araçları e, alabilirsiniz. Rapid, sen niye buradan geçiyorsun? Bu arada kornasını duydunuz arkadaşlar. Bir Fransız klasiği. Hemen şuradan kendimizi sola atalım.
Burada keskin bir viraj var ve eğimli bir viraj. O yüzden bu viraj aslında tehlikeli bir viraj. E, Bursalılar bilir. Ve arkadaşlar yani seksen kilometre hızla bile yani bu araç bu virajda yatıyor. Bunu size çok rahat söyleyebilirim. Evet, buradan hemen köprüden e, karşıya geçeceğiz. Videomuzun yavaş yavaş sonuna gelmeye başlıyoruz. Yani yorumlar kısmında belirtmenizi istiyorum. Siz bu paralara hangi aracı alırdınız ve sebebiyle birlikte yazarsanız e, herkes e, sizlerin de görüşünü e, bilmiş olur. E, çünkü ne kadar bilgi o kadar iyidir arkadaşlar. E, ve şunu sormak istiyorum sizlere. Bu aracı kullanıp da e, uzun vadede ne gibi sıkıntılar yaşadınız? E, ya da ne gibi arızalar yol açtı? E, nasıl hallettiniz? Çözümü nasıl? Bunları da yine yorumlar kısmında belirtirseniz e, bu aracı sahip kişiler, problemi yaşayan kişiler ya da bu aracı alacak kişiler e, sizlerden yorumlarınızı görüp bilgi sahibi olabilirler. <clears throat> Bunu yorumlar kısmında lütfen belirtmenizi istiyorum. E, birbirimizle iletişim halinde, fikir alışverişinde bulunalım her zaman. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere piyasaya yön veren bir araçla birlikteydik. Citroen C elyesee bir altı dizel, bir altı H D I motor olarak bilinen bir motor, doksan iki beygirlik bir ünite. Bu aracın size sürüş deneyimlerini aktardım.
Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bu araç hakkındaki görüşlerinizi, video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında lütfen belirtin. E, bu arada bu araçta geri görüş kamerası da mevcut arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ee, onun da bilgisini vereyim atlamadan. Ee, araç güzel bir araç. Yani e, bunun segmentleriyle karşılaştırmasını yaptık. Dilimiz döndüğünce tecrübelerimizi aktararak. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Başka istediğiniz araçlar varsa yorumlar kısmında belirtin. Ee, ben de onları araştırmaya başlayayım, bulmaya başlayayım. Ve sizlere onları da P O V sürüş şeklinde anlatayım. Özellikle P O V sürüş sevdiğiniz için ben P O V sürüş şeklinde alıyorum. Yani şu anki açı nasıl, nasıl açı beğeniyor musunuz yani bu açıyı? Bunu da yine yorumlar kısmına belirtirseniz, çünkü ultra geniş açı kullanıyorum ben şu an. Bir önceki video ile birlikte. Umarım beğenmişsinizdir bu aracın incelemesini ve sürüşünü. Videoda sağanağa yakalandık. Seyir zevki bence bir tık daha yüksek oldu. Ben böyle sağanak yağışta araba kullanmayı çok seviyorum. Ee, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.